Seve seve hayatlarını feda eylemek için 4. Hava Eğitim Tabur Komutanı, Hava Piyade Binbaşı Halil İbrahim Özdemir Emir Komutası'nda ant içeceklerdir. Hazır ol!
Binbaşı Özdemir. Selam. Dur. Sas dur. Yemin vaziyeti. Al. Barışta ve savaşta. Karada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. Cumhuriyet. Ve vazife uğrunda. Seve seve. Hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. And içerim.